Merhabalar Akrep Burcu canlarım, hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir canım. Duanızı edin, dileğinizi tutun. Sizin için kapattım. Ne zaman izlersen o zaman kabul olsun inşallah. Canım benim. Hadi bakalım. Bismillah. Uzun bir yol çıkmış. Yolunun ucunda iki tane kısmetin var. Bu kısmetlerini almaya gidiyorsun canım benim. Bu kısmetlerin biri maddi yönlü, bir insan verecek sana bir para. Diğeri de gönül ilişkisi adına çıkacağın bir yolculuk olabilir. Evet canım, şurada hane halkı toplanmış bir yere gidiyor. Bir de ip çekiyor bu hane halkı. Sanki bir işin ucuna yapışmışlar, bir işlerini halletmeye çalışıyorlar. Ailecek yapılan bir işte başarı kazanacaksınız. Bir ev, araba satın alması olabilir sanki. Topluca belki paranızı bütün hani çocukların getiriyor, veriyor. Sen biriktiriyorsun, eşin veriyor. Artık böyle böyle birike birike canım benim. Sanki bunları yapacak olabilirsiniz. Veya bir iş yeri açacak olabilirsiniz. Aynı zamanda düğün, nişan gibi bir söz gibi olayın da olabilir. Toplanılmış yani burada canım benim. O şekilde çıkmış. Kapalı bir yerde kalan iki insan. Biri bayan, biri erkek. Uzak bir yerde olabilirsiniz canım. Belki memleketine, belki gurbettesin. Dönmek istiyorsun. Hanenin yanına gelmek istiyorsun. Annenin babanın yanına. Belki sen anne babasın yurt dışındasın belki canım. Çocukların başka yerde. Hep birlikte toplanılmış, bir karar alınmış ve tekrar dönülüyor. Bir buluşma gerçekleşecek. Hane halkı çok sevinçli çıkmış. Sanki bunun da haberini vermişsin, gideceğin zamanı, günü söylemişsin, geleceğiz denilmiş. Bu kişiler bekleniyor. Bir yola çıkılmış. Sanki bu yolda erkekler ve bayanlar var. Erkeklerin kafası biraz daha rahat, bayanlarınki biraz daha karışık çıkmış. Belki çocukların falan var. Hani bu yola nasıl çıkacağız, nasıl gideceğiz diye sen düşünceli çıkmış olabilirsin bir bayansan. Erkeksen kafan rahat çıkmış. Gayet güzel şekilde bu yola çıkılıyor canım benim. Bir maymun sıçramış. Yani bu güçsüz bir düşmanın canım benim ama yine de buna dikkat et. Hem de hırsız ruhlu biri. Belki bir işini, belki bir maddiyatını senden almaya çalışıyor. Belki de eşini de olabilir canım benim. Dikkat et. Almaya çalışıyor, çalmaya çalışıyor. Ama zayıf bir düşman sana karşı.
İsminin içerisinde R, A, C harfi olan bir insan. İsminde soy isminde bir de V harfi var. Bu insanın çok büyük desteğini alacaksın canım benim. İki tane balık tutup uzatmış sana. Bu balık her neyse miras olur. Miras konuların olur. Veya işte birinden para bekliyorsun isminin soy isminin içerisinde böyle olan bir insandan. Canım benim, bu paranı alacaksın. Bir nasibini alma söz konusu. Hadi kısmetinize bakalım. 1, 2, 3 ayrı kısmetin, 3 ayrı niyetin var demektir canım. Şöyle bakıyorum. Hemen şurada bir şey gördüm. Bir bayan dua ediyor. Belki annendir, belki sensindir. Biriyle görüşmek istiyorsun. Belki bir kısmet olayıdır canım benim. Şurada bayanla erkek buluşmuş. Belki eski eşin için dua ediyorsun. Geri gelmiş şekilde çıkmış. Veya canım benim, benim kısmetim bağlı biriyle tanışmak istiyorum diyorsan, belki kısmetin açılması için okunan bir duaysa, sanki burada bir insan kısmetini almış. Evlilik yolunda güzel ciddi bir ilişki başlanacak. Yakın çevren tarafından tanıştırılacağın biri olabilir. Bu dönem canım benim çok planlı programlı gideceksin. Her şeyini tek tek sırasıyla yapmaya çalışacaksın. O kafa karışıklığın geçmiş. Bak burada rahatlamışsın. Şu an bir kafa karışıklığı yaşıyorsan da bu geçecek. Elinde bir mum tutmuşsun. Bir insandan beklentin olabilir. Bir insandan bir şey bekliyor olabilirsin. Ya da halen bir konuyla ilgili bir beklentin var canım benim. Yani bu işin sonu güzel gelecek diye beklediğin her neyse bunu başaracaksınız. İki yumurta çıkmış, teki çatlamış, teki daha çatlamamış, öylece duruyor. Bir haberin sana gelmek için artık olgunlaşmış canım benim. İçinden bir civciv gibi bir şey çıkmış. Yani bu sana tez vakitte gelecek haber sıkıntını atmana, kafa karışıklığını yenmene neden olacak. Diğer haberini biraz bekleyeceksin. Çünkü o daha çatlamamış canım benim. Aynı zamanda bu civciv hane içerisine gelecek yeni bir bebeğin müjdeleyicisidir. Bir bebek istiyor olabilirsin. F, A, C, T isminde soy isminde bakın harfler burada sıralanmış canım benim. Bir de E harfi. Bu bebeğin isminin içerisinde bu harfler geçecek canım benim.
Bir de Arapça yazılar çıkmış canım şu yukarıda. Hanene yapılan kötü bir şeyden etkileniyor olabilirsin. Bir büyüdür, bir nazardır, bir duadır. Belki kendin için muska yaptırdın korunmak için ama içinde ne olduğunu bilmediğin bir şeyi kullanma canım. Evini şöyle bir ara tara. Böyle bir şey de bırakılmış olabilir. Belki iş yerine, belki eğitim ortamına, belki de canım benim cebinize konuldu. Belki de evinizin ortamına konuldu. Ya da sen kendin yaptırdın ama sana güzel gelmemiş. Bunu bir şekilde bul, yok et. Hem de canım benim her zaman diyoruz 7 Nas, 7 Felak, 7 Ayetel Kürsü'yü oku suya. İç, hane halkına da içir. Gayet güzel gelir biliyorsun, bildiğimiz dualar ya da hangi inançtansan, hangi dindensen kendi dinince, kendi dilince inancını tamamla canım benim. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.